Şöyle biraz ortaya alabilir miyiz? Ortaya.
Aslında kamuoyu olimpiyatları yaşadığımız 25 güne şahit olsa da başta Busenaz olmak üzere tüm sporcu arkadaşlarımızın elde ettikleri başarıların arkasında yıllar var. Bize göre yıllar, onlara göre yaşadıkları zaman dilimi zorluklarla asırlar var. Bu madalya ve diğer aldığımız madalyalar bir anın, bir sonucun, bir müsabakanın, bir 6 dakikanın, 4 dakikanın eseri değil. Ben Cahit Hocam'ın 2013 yılında attığı bir tweet'i biliyorum. Allah'ım Trabzon'a bir olimpiyat şampiyonuyla dönmeyi nasip et. Yine Busenaz'ın Cumhurbaşkanımıza verdiği sözü biliyoruz. Bu madalyayı size getireceğim. Her sporcumuzun ayrı ayrı madalyalarının hikayeleri var. Ama bunların hepsi şu anda yanımızda bulunan olimpiyat altın madalya sahibi boksörümüz Busenaz kızımızın şahsında toplanıyor. Sporcularımıza emek veren, katkı sağlayan kulüplerimize, federasyonlarımıza, antrenörlerimize, teknik kadrolarımıza, görünmez kahramanlarımıza ayrı ayrı teşekkür etmek 83 milyonun her birinin boynunun borcudur. Busenaz kızımızı fazla bekletmeden ben sözlerimi tamamlamak istiyorum. Sabahın erken saatinde burada bulunan Trabzonspor Kulüp Başkanımıza, Boks Federasyon Başkanımıza, Gazi Osman Paşa Belediye Başkanımıza, İl Müdürümüz ve İl Müdürlüğü personelimiz bir haftadır nöbette burada havalanında. Demiştik ki artık havalanlarında sporcularımızı karşılama ofisleri kurulacak. Her gün bu ülkenin uçakları bir başarılı sporcu indirecek. Olimpiyatlarla bu süreç başladı, devam edecek. Buraya gelen, isimlerini bilemediğimiz, tanıdık tanımadık herkese çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsun.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz sabahın ilk saatlerinde. Şu an Tokyo'da tabii daha önde olduğu için biraz ayık enerjiyim ben. Tabii burada gördüğünüz sadece bir madalya. Ama içinde neler yatıyor sadece ben ve hocam Cahit Süme ve teknik heyet biliyor.
Yani acı var, gözyaşı var, antrenmanda çektiğin zorluklar var. Her şey bu madalyanın içinde. Şöyle tutayım. Çocukluk hayalim avuçlarımın içinde. Gerçekten küçük küçük bir çocuktum. Sadece olimpiyatın ne olduğunu bilmeden Cahit Hocam bana her zaman olimpiyata gideceğiz, orada final oynayacağız, altın madalya alacağız dedi. Evet hocam, başardık. Olimpiyat madalyasını aldık. Yani çok mutluyum, çok gururluyum. Türk kadını olmaktan, Türk kadınının yapabileceklerini göstermekten çok mutluyum. Bu madalya hayal kuran bütün çocuklara, hiç pes etmeyen Türk kadınlarına ve Türk'ün gücünü gösteren herkese armağan olsun. Umut ışığı olsun. Yangınımızda çalışanlara, evleri barkları yananlara, canı küçücük bile acıyan herkese umut ışığı olsun. Hepinize çok teşekkür ederim. Allah bana nasip etti. Bütün sporculara da, 108 sporcumuza da inşallah nasip eder bu duyguyu. Tarif edilemez bir duygu. Avrupa şampiyonluğu, dünya şampiyonluğu yaşadım. Ama bu bambaşka bir duygu. Ağlayarak aldım madalyamı. Ağlayarak elim kalktı. Ama iyi ki de ağlamışım. Türk kadını olmaktan gayet mutlu ve gururluyum. Teşekkür ederim.
Tabii ben daha önce de söyledim. Busenaz Sürmeneli bundan önceki boks yaşantısında 5 kez Avrupa, 3 kez dünya şampiyonu oldu. Ve sayısız uluslararası turnuvalarda şampiyonlukları var. Bütün bu şampiyonlarda İstiklal Marşımızı dinledik. Çok yoğun duygular yaşadık. Bizi seven insanları çok sevindirdik. Ama olimpiyat hayali bambaşka. Yani biraz evvel genel müdürüm de söylediği gibi 2013 yılında bir tweet attım. Allah'ım bana olimpiyat şampiyonu sporcuyu Trabzon'da olmadığı için ilk defa bir madalya gidiyor. Trabzon'a getirmeyi nasip et, kulübümüze getirmeyi nasip et diye bir tweet atmıştım. Bunu yaşadık. Olimpiyat hayalinin duygularını çok merak ediyordum, hazzını çok merak ediyordum, heyecanını çok merak ediyordum. Bunu yaşadık, bunu hissettik. Ta iliklerimize kadar hissettik bunu. Çok mutluyuz. Devam edecek. Bundan sonra da elimize gelen her şeyi yapacağız Türk sporu için ve bunu da başaracağımıza inanıyorum. Çok sağ olun.
Boks Federasyon Başkanımıza, Trabzon Başkanımıza.
Evet, bu çok büyük günümüzde Spor Genel Müdürümüz ve Genel Müdür Muavinleri. Tabii burada Trabzonspor'un çok büyük emeği var ve çok değerli başkanı kardeşimiz, aynı zamanda Golf Federasyonu Başkanı birlikte mesai yaptığımız. Bunlara çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen bu 10 yıllık serüvende her kimin emeği varsa onlara da teşekkür ediyorum. Ülkemize, milletimize, federasyonumuza, bakanlığımıza da hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Genel Müdürüm aslında çok güzel ifade ettiler. Olimpiyat madalyası çok farklı bir şey. Yani Avrupa şampiyonu olabilirsiniz, dünya şampiyonu olabilirsiniz. Bu dünya şampiyonasında kaybetseniz bir sene sonraki dünya şampiyonasında o madalyayı kazanma ihtimaliniz ve şansınız var. Ama olimpiyat çok farklı bir şey. 4 yıl yaklaşık dünyada 500 milyon sporcu, aktif sporcu kota almak için 4 yıl boyunca mücadele ediyor. Onların içerisinde sadece 12-13 bin tanesi olimpiyatlara gidebiliyor ve onların içerisinden de sadece 350-360 tanesi bu altın madalyayı göğsüne takma şansına sahip oluyor. Ben Busenaz madalyayı aldıktan sonra da ifade ettim. Ne çocukluğunu yaşayabildi ne gençliğini yaşayabildi. Gece gündüz hocasıyla birlikte, Cahit Hoca'yla birlikte inanılmaz bir tempo, inanılmaz bir çalışma. Onun için bu olimpiyat madalyası gerçekten çok farklı şeyler ifade ediyor. Busenaz gibi benim de hayalim vardı. Ben de aktif sporcuydum. Allah'ım bana bir olimpiyat madalyası nasip et diye ben de çok dua etmiştim. O madalya işte bugün kulüp başkanı olarak nasip oldu. Onun için çok mutluyum. Çok teşekkür ederim.
Bizi İstiklal Marşı'nı söylerken orada ağlattı, burada duygulandırdı. Şunu gördük, kendi ifade etti. Türk kadını, Karadeniz kadını işte bunu yaparsa böyle yapar dedik. Tebrik ediyoruz, gururumuz. Teşekkür ediyoruz.
Sağ ol başkanım.
Olmam gerekiyor.